Merhabalar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çantamı ve çantamın içinde ne var sizlere onları göstereceğim. Burada bir tane suluğum var çantamda. Tabii ki suluk olacak. Suluğum var. Tamam, diğerlerine geçelim. Çantamda mucize Uğur. Aa, burada da görünmüyorsunuz ama tam da şurada da Uğur Böceği ile Kara Kedi oturuyor <laughs> vadisi. Aa, getireyim. Bakın. En sevdiğim karakter olduğuna göre odur. İp var. İpimi <laughs> elbisemdeki çantama koyuyorum. Onları diğer videolarımda artık. İpim var burada bir tane. Bir tane kolonyam var. Böyle ama azıcık kalmış. Bakın. Su gibi ama su değil arkadaşlar. Bu kolonya. Evet, kolonya. Su değil bu. Su değil. Kolonya. Ku demişim. Sıra gelelim için. Ben bir şey unuttum. Ha. Ödüm patladı, unuttum diye. Hello Neighbor şarkısını da yapacağım. Okulda Hello Neighbor şarkım yazıyordu bir kağıtta. Onu mu unuttum diye bir korktum. Ama çantamdaydı, şimdi ortada. Devam edelim. İlk önce küçük gözden başlayalım. Küçük göz. İşte dediğim kağıdım. Bir kere okuyacağım size arkadaşlar bunu videonun sonunda. Bu şurada da yazıyor. Evet arkadaşlar, yeni, yeni gelenlere de teşekkür ederiz. Yeni gelenler de alıyor. Kanalımda 10 ya da 9 ya da 8 kişi gelecek. Takipçim 8 ya da 7 olacak. Bakın su. <laughs> Sulu defterim. Bunu okuldakiler bildi. Zaten kimse takip etmiyor ki. Sadece okuldakiler takip ediyor resmen. Ve kuzenim. Kuzenlerim takip ediyor. Bakalım bakalım. Bu ne? He, Atatürk resmimiz hala duruyor mu diyor. Aa, burada bir şey daha var. Aha, gene Uğur Böcekli bir şey. <laughs> Maske. Her şeyim Uğur Böceği <laughs> doğrusu. Benim kısa kollu geceliği vardı Uğur Böceği'li karakteri. Ama kaybettim. Çok sakarım. Çok sakarım. Her şeyi unuturum. Anneme söyleyeceğim artık bu maskeyi yıkasın. Yere düştü. Tamam, koyalım. Başka bir şey var mı? Yok. Sıra geçelim. İkinci göz. <laughs> Üç gözlü arkadaşlar bu. Göz derken normal şöyle şu göz değil. Bakın şu göz değil. Normal yani şey.
Normal bir şey koymalık şey. Burada bir Türkçe kitabım var. Bir şey okunacaktı. Bundan tamam koyalım. Buradan bir şey, buradan ödev vardı, unuttum. Ha evet, kaldığımız testleri yapacaktık. Buradan hangi ödev vardı? Ha oku, okuma, okuma, okuma. Ders, ders, ders. Yazma, yazma, yazma. Cuma gününe kadar bitirecekmiş. Ben bugün bitiririm. Bir tane kalemim. Kalemimde de videonun sonu, videonun ortasında bakarız neler varmış. Kalemim de şöyle. Ana. Ne? Bir daha kalemlik çıktı. Mavi iç arkadaşlar, mavi. Aha, bir de sözlük çıktı. Ters tutuyormuşum ya. Gitti, bitti, gitti, bitti. Çok güzel. Matematik, matematik defterim. Kareli defter arkadaşlar bu böyle. Bakın kareli, çizgili değil, kareli. Turuncu renkte. Tamam, bu da bitti. <laughs> Arkadaşlar bugün okuldan eve giderken videom geliyordu ama artık o yarın. Annem tableti erken getirdi. Tam ben eve gidiyordum. Arkadaşlar eşeğin önündeydim. A101'in derken orada değildim. Nasıl diyeyim işte. Halk eğitim önünde de değildim. Yani nasıl diyeyim işte. Hani Süleyman Bakkal'ı biliyor musunuz? Onun Süleyman Bakkal. Yani Ceylan Market diyorlar ona. Süleyman Bakkal diyoruz biz ona. Süleyman Bakkal'dan bakkalın hemen şu diğer oradaydım. Tam yoldan geçtim, annemi gördüm. Aa, ben sanki ayarlıyorum kitapları size göstermeden koyuyormuşum ya. Allah Allah. İşte deli olduğumdan, her şeyi unuttuğumdan. Bu hayat bilgisi. Tamam. Bu İngilizce. İngilizce. Türkçe geliyor ve geldi. Türkçe sarı. Renkli kağıt geliyor ve geldi. Dosya geliyor ve geldi. Bakalım başka bir şey var mı? Sanırım yok gibi. Çantam böyle arkadaşlar. Arkası, içi, birinci gözü, ikinci gözü. Ana! O neydi kız?
O neydi kız? O ne düştü? Bir tane kalem düştü. Bir tane de maske düştü. Bu ne? Bu ne? Çok şiş. Öyle bakalım bakalım neler varmış. Başka bir şeyler. Bir daha. Aha, tırnağımı acıttım. Aa, bu var. Böyle maske. Tabii ki herkes yedek maske bulunduruyordur. Evinde. Evinde. Çantamın birinci gözü şöyle, ikinci gözü şöyle, üçüncü gözü göremezsiniz. Sıra gelelim. Sıra gelelim şarkıyı söylemeye. Arkadaşlar kalemliğime bakacaktım ama 10 dakikayı geçmiyor benim videolarım, biliyorsunuz benim kuralım <laughs> öyle. Bazenleri geçti ama olsun. <laughs> Okuyorum. Başlıyorum. Son, 2, 3, 4. Hey, hello neighbor. Adım adım giriyorum evine. Beni uğraştırma hadi söyle. Bu evde garip olan bir şeyler var. Bulacağım sonunda bir şekilde. Hello neighbor, sen şimdi neredesin? Evin içinde bir yerdesin. Biliyorum hep benim peşimdesin. Ama sana yar olmam bilirsin. Bak bana bu gizemi çözeceğim. Neler olduğunu öğreneceğim. İster kız ister kovala, bu işten vazgeçmeyeceğim. Bak bana bu gizemi çözeceğim. Neler olduğunu öğreneceğim. İster kız ister kovala, bu işten vazgeçmeyeceğim. Ezan okunuyor. Şarkı söylemem ezan okundu ve şarkıda açmam. Elimi böyle yapacağım ama böyle yapmayacağım. Kaldığım yer tutuyorum. İster kız ister kovala. Bu işten vazgeçmeyeceğim. Ya bu ne ya? Saçım kapkara, gözüm kapkara. Bari şunu çıkarayım da kapkaralıktan vazgeçeyim. İster kız ister kovala. Atayım mı? Montumun yanına gitti. Bakın böyle böyle. Ezan bitsin hemen gelelim.
Ezan bitince. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen başlayalım. En baştan başlıyorum çünkü kaldığım yeri unuttum. İşaretledim de en baştan başlayalım. Bakın şu altı çizgili olan yer. Hey, hello ne, hey, hello neighbor. Adım adım giriyorum evine. Beni uğraştırma, hadi söyle. Bu evde garip olan bir şeyler var. Bulacağım sonunda bir şekilde. Ay, hello neighbor, sen şimdi neredesin? Evin içinde bir yerdesin. Biliyorum hep benim peşimdesin. Ama sana yer olmam bilir. Ama sana yer olmam bilirsin. Bak bana, bu gizemi çözeceğim. Neler olduğunu öğreneceğim. İster kız ister kovala. Bu işten vazgeçmeyeceğim. Bak bana, bu gizemi çözeceğim. Neler olduğunu öğreneceğim. İster kız ister kovala. Bu işten vazgeçmeyeceğim. Go. Giriyorum içeri, bu nasıl bir ortam? Karşıma da çıkıyor bıyıklı bir adam. Devasa kocaman irice yapılar. İçeride daha bir sürü gizem var. Hadi dostum, girelim evine. Gizemi dağıtalım. Zamanı ayarlayalım. Çözüme kavuşalım. Hello Neighbor'a bir sürpriz yapalım. Yapalım. Bu oyun kesinlikle burada bitmez. Hello Neighbor. Ve bitti. 11 dakika olmuş. Hadi goodbye. Ben gider. Ben hemen Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gene bir videonun daha sonuna geldik. Abonelikleri bekliyorum. Like'ları da bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. 15 takipçi olunca rap bunu okuyacaktım ama rap şarkısı yapacağım. Çabuk olun. Aboneleri bekliyorum. Hadi goodbye.